YouTube YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun veya bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Yorumda bekliyorum. Sen çeker gidersin, verirsin acı. bir Eylül iki bin yirmi dörtte yazmışım, dün yazdım. Bugün Sayın Ustam Sayın Sait Küçük Miskini, la, miskini manasıyla bilinen ünlü bir şairimiz, bir ustamız. Ustamın mekanında okuyorum. Kendisi bir yere gitti. Bize şu an Allah emaneti oldu bura. E, hepinize saygılarımı sunarım. Huyun güzel hocam,
He, Akdoğanlar
kocan olurum. Oy canıma cansın, benim canımsın.
Akdoğanlardan burada var bir tane. Tabii yaşlı adam.
Bala benzer dilin, lokum yüzlüsü. Sen çeker gidersin, verirsin acı.
Umut isminiz.
Gönülden sevenin ateşsiz yanar. Derim sevdan, aşkın alevsiz yakar. Hayat bana zindan, yolum virandır. Sen çeker gidersin, verirsin acı. Gökçeoğlu der ki, emir onundur. Kaderi kudretin kalemi yazar. Yazarım semaya, çekip gidiyor. Sen çeker gidersin, verirsin acı. Allah'a emanet olun, yorumda bekliyorum YouTube'da.